Bismillah, elhamdülillah. Ve salatu ve ala Resulillah. Bir hanım anne şöyle bir soru sormuş. Çocuklarıma canlı resmi bulunmayan kıyafet bulmakta zorlanıyorum. Böcek resmi bulunan bir kıyafeti çocuklarıma satın alabilir miyim? Diyor. Ona diyoruz ki böceğin kendisi böyle büyükçe bir böcek mesela bir işte fare gibi kocaman bir böcek resmi şöyle 2-3 metreden bakıldığında görünüyor anlaşılıyorsa bu caiz olmayan resimdir. Ama sadece başı var. Veya o hayvan işte o şekilde canlı olsa yani biyolojik olsa yaşamaz denecek kadar küçücük bölünmüş haliyle ya da küçücük tırnak kadar bir şey Uzaktan bakınca böcek midir, resim midir anlaşılmıyor. Belki bunlar da zarar olmaz yani resim hükmünde olmaz diyebiliriz. Ama bu esnada tekstilci Müslüman kardeşlerimize şeriatımızın resim konusundaki ve Batı kültürünü çocuklarımızın gözlerinde, kalplerinde büyütecek meseledeki hassasiyetleri dikkat etmelerini tavsiye ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.